Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Başkan Erdoğan yeni müeyyideyi açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen mitingde gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, küçük esnaflarımız için prim ödeme gün sayısını yedi bin iki yüze indiriyoruz. Bu çalışmadan bir milyon küçük esnafımız faydalanacak, dedi. Başkan Erdoğan'ın açıklamalarından satır başları şu şekilde. Yola çıkarken ilk mitingimizi yine Kayseri'de yapmıştık. Kayseri ile yol arkadaşlığımız farklı. altı Şubat depremlerini ve artçı sarsıntıları yakından hisseden Kayseri'ye geçmiş olsun diliyorum. Depremzedelerin en çok göç ettiği illerin başından Kayseri geliyor. Kayserililere teşekkür ediyorum. Kayseri elli bin depremzede kardeşimize ev sahipliği yaptı. Kahramanmaraş'ın kardeş şehir olan Kayseri, Maraş'ın yanında oldu. elli bin insanımızı toprağa vermiş olsak da yaralarımızı sarıyoruz. Yıkılacak binaların enkazını kaldırdık. Deprem konutlarının inşasına başladık. sekiz yüz otuz yedi bin beş yüz çadırın, yüz bin konteynerin kurulumunu yaptık. Temeli atılan konut ve köy evi sayısında ise elli sekiz bin altı yüz otuz sayısına ulaştık. Bu parayla Aile ve Gençlik Bankası kuracağız. Belli bir geliri rezerv edeceğiz. Sapkın akımlar karşısında aile kurumunu güçlendireceğiz. Kadınlarımızı emekli ederek kendi gelirlerine kavuşturacağız. Gençlerimizin kendi işini kurmadan evliliğe adımlarda hibe ve kredilerle yanında olacağız. Gabar'dan da müeyyideli haber aldık. yüz bin varil üretim kapasiteli petrol rezervi bulduk. Karadeniz'deki doğalgazımızın kalitesi çok iyi. Gabar'daki petrolümüz de üzüm pekmezi kıvamında. Ülkemizin ihtiyacının onda birini karşılayacak kaynağa sahip olduk. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.